Çorum'da üç tekerlekli motosikletin yoldan çıkarak devrildiği kazada bir çocuk yaralandı. on beş yaşındaki J M isimli yabancı uyruklu çocuğun kullandığı üç tekerlekli motosiklet, inşaatı devam eden seviyeli köprülü kavşak yakınında yoldan çıkarak devrildi. Kazayı gören diğer sürücülerin ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralı çocuk sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından hastanede tedavi altına alındı.